Erişim sağlanabilmekte. Bunu daha sonra açıklayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi her karenin bir x'i ve y'si var demiş olduk. X public ve y'nin private olduğunu bildirdim. Şimdi burada ilk kare için şu işlemi yapayım. İlk karenin x'ini sıfıra eşitleyeyim. Şimdi burada yazmış olduğum ifade ilk kare. Yani objenin adını yazdım. Objenin herhangi bir değişkenine veya function'ına ulaşmak için nokta koyuyorum. Daha sonra da o objenin değişkeninin veya function, function'ın ismini yazacağım buraya. Burada x yazdım. Şu an derliyorum. Ve çalıştırdığımda herhangi bir sorun olmadı. Daha sonra da cout ifadesiyle mesela on beş yaptık diyelim. Cout ifadesiyle ilk karenin x'ini yazdırayım. Hatırlarsanız az önce ilk kareyi direkt olarak yazdıramamıştık. Yine yazdırmaya çalışsak hata verecektir. Fakat yazdırılmasını bildiğimiz bir değer. İlk karenin x'i int, bir integer değeri olduğu için burada bir sorun olmayacaktır. Gördüğünüz gibi on beşi yazdırmış oldu. Bir de şöyle bir şey yapmayı deneyelim. İlk karenin y'sini ona eşitlemeyi deneyelim. Ve daha sonra da buna benzer bir ifadede yazdırmaya çalışalım. Y. Şimdi programı derlemeye çalıştığımızda ise gördüğünüz gibi hata veriyor. Int kare y'nin private olduğunu söylüyor. Buradan oraya gittiğini anlatıyor. Ve daha sonra int kare y'nin yine private olduğunu ve buradan da ulaşımın geçersiz olduğunu, buradan ulaşamayacağımızı bildiriyor. Yani buradan anladığımız üzere objenin private'larına obje dışından ulaşamıyoruz. Peki objenin private'larına obje içinden çeşitli yöntemlerle ulaşabilir mi? Evet. Bunu daha sonraki dersimizde açıklayayım. Öncelikle şu an bu seferlik private kullanmayalım. Normalde private kullanmamız daha güzel, programımızın daha sağlam olmasını sağlıyor. Çünkü eğer her şeyi public yaptığımız takdirde programımızda Çeşitli hatalarla, yani kullanıcı hatası değil de dışarıdan erişim olduğu için kendimiz programı düzenlerken de hata yapabiliriz bazen. Veya programımız kolaylıkla e, hackerlar tarafından bozulma uğratılabilir. Şimdi bir kare tanımladığımız için karenin kenarı olsun. Integer değerimiz burada karenin bir kenarını tutuyor olacak. Bu gördüğünüz üzere bir değişken. Şimdi diyelim bir araba planı oluşturduk. Yani araba class'ımız var. Bu class'tan hani araba objeleri üretebilecek durumdayız. Arabada arabanın benzin miktarı gibi değişkenler olabileceği gibi arabaya çeşitli komutlar da verebiliyoruz. Mesela arabayı çalıştır. Arabayı çalıştır mesela bir değişken değil. Bir dizi işlemin yapıldığı bir function aslında. Yani objelerimiz için de değişkenler yapabildiğimiz gibi functionlar da yapabiliyoruz. Hatırlarsanız function tanımlarken function'ın döndürdüğü değeri yazıyorduk. Mesela int. Sonra function adı. Daha sonra parametreler yazıyorduk. Eğer varsa. Eğer yoksa yazmıyorduk. Ve küme parantezlerin arasındaki ifade de function'ımızın yaptıkları oluyordu. Şimdi mesela alan bul diye bir function oluşturayım. Yani her kare objesi alan bulmayı bilecek. Herhangi bir değişken almıyorum. Ve her karenin objesi alanı bulurken kendi kenarını değerini kullanacak. Yani return diyeceğim burada. İki kenarını çarpıp return edecek. Bir, bir integer değeri olacak ve integer alan bulun sonucu karenin alanına eşit olacak. Bir de bu kare için çevre bulma function'ı yapayım. Bu bir çevre bul dedim. Herhangi bir değişken almayacak. Ve çevreyi bulmak için bir kenarını dört ile çarpacak. Burada belirttiğimiz kenar zaten karenin kendi kenarı olmakta. Fakat şöyle bir şey var. Şu an kenarı önce belirtmemiz lazım. Yoksa istemediğimiz rastgele bir değerle alan ve çevre bulur. Yani biz burada main'de öncelikle ilk karenin kenarını belirliyor olacağız. Burada yaptığımız gibi. Burada private'a ulaşırken hata veriyordu. Zaten y değişkenini az önce silmiştim. Gördüğünüz gibi burada ilk kare, hatta daha iyi olması için burada yazalım.
İlk karenin bir kenarı desin. Ve burada değerini göstersin. İlk kenarın x'i olarak. Daha sonra da alt satıra geçelim. Endline ile. Daha sonrasında cout ile ilk karenin alanını yazdırayım. İlk kare yazdım ve nokta koydum. Şu an buraya karenin içerisindeki bir değişkeni veya bir function'ı yazabiliyorum. Şu an yazmak istediğim function alan bul. Noktadan sonra alan bul yazdım. Function'ları yazarken bu parametre koyduğumuz parantezleri de eğer almıyor olsa, boş bile olsa da koymayı unutmuyoruz. Bu da şu an alan bulun sonucunu cout'la yazdıracak. Alan bul bir integer değeri döndürüyor. İlk kare için alan bulacak, kare, kare için ve onu ekrana yazdıracak. Buraya yazalım. İlk karenin alanı diye. Daha sonra ilk karenin alan bul function'ını çağıracak ve endline diyoruz. Aynı biçimde ilk karenin çevresini de yazdırabiliriz. Bunun içinse alan bul yerine çevre bul function'ını yazacağız. Burada function ve değişken adlarını aynı biçimde yazmaya dikkat edelim. Mesela bu çevrenin c'sini büyük yapmış olsaydım ve derlemeye çalışsaydım, öncelikle buradan bir hata aldık. İlk karenin x diye bir değişkeni yok diyor. Çünkü x'i ben az önce kenarla değiştirmiştim. Yani buradaki kenarı değiştiriyor olacağız. Burada da aynı biçimde hata vermiş. X'i değil, artık x ilk, ilk karenin bir değişken olmadığı için kenarı değiştirip yazdırıyor olacağız. Burada da bir hata verdi. Gördüğünüz gibi class karenin bu şekilde bir üyesi yok diyor. Buradaki değişkenler ve functionlar member olarak, yani üyesi olarak sayılmakta. C'yi düzelttiğimde ise programın düzgünce derlediğini görüyoruz. Ve çalıştırdığımda ilk karenin bir kenarını on beş, alanını iki yüz yirmi beş ve çevresini altmış olarak verdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada şöyle bir şey deneyelim. İkinci karenin kenarını belirlemeden ikinci kare içinde bunları yazdırmaya çalışayım. Yani burada ilk kare yerine ikinci kareyi kullanıyor olacağım. Hatırlarsanız ikinci karede yukarıda oluşturduğum ayrı bir objeydi. Şurada bir kare objesi oluşturdum.
Bunları ikinci için yapalım. Programımızı şimdi derliyoruz. Gördüğünüz gibi derlemede bir sorun yok ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci karenin bir kenarı ikiymiş. Alanı dört.